Yumurta. Aa, asansör. Baba, bana asansör sallamayı öğret. <laughs> Seni de unutamıyorum. Artık Chapter 3'te ne olacak bilmiyorum kisimisi. Hangi oyuncağın kokusu bu? Hı, söyle bakayım hangi oyuncağın? Ne kisimisisi ya? Ben kisimisi falan görmedim. <laughs> Ayaklara bakın. Evet pisicikler, bu ayak kaç numara yorumlara yaz. Wow! Dur kalkma. Otur otur. Çünkü geldi Gaffur. Selam herkes. Ben Emir Zilem Yaramaz. Hem bu geçsek arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Garten of Ban Ban karakterlerini deneyeceğiz pisicikler. Onların kostümlerini giyeceğiz. Bakalım üzerimde bu minnak kedi, vücudumda hangisi daha çok yakışacak çok merak ediyorum. Heyecanla karakterlere gitmek istiyorum. Önce karakterleri toplamam mı gerek? Hobilik. Pisicikler, ben siz yokken birazcık topladım. Hemen onların yanına gitmek istiyorum, işte buralar. Hangisiyle başlayalım? Hangisiyle? Tabii ki de Opil. Aa! Yumurta. Yumurta. <laughs> Yumurta. <laughs> Bana yumurta verin. Kimse yok mu? Ağzımı açıyorum. Hadi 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 hadi. Yerime geçeyim önce. Şöyle mi duruyordum? He, tam şöyle heykel gibi. Aa, hadi. Aa, hadi. Hadi yumurta verin. Vermezseniz mekanıma giderim. Hepinizi yerim. Burası benim mekanım çocuk. Gel kaçma gel. Sana yumurta vereyim hem de pembe renginde. Gel. Gelsene. <laughs> Atayım seni aşağıya. <laughs> Hemen de pisicikler Opil A rolüne, kimliğine büründüm. Roleplay kaldığı yerden devam etsin. Burası benim mekan işte. <laughs> Burada ben insanları kovalıyorum. Çocukları kovalıyorum. Buraya kim gelirse kovalıyorum. En son Gaffur diye biri geldi. O beni aşağı düşürdü. Ona da sonra ilgileneceğim. Bu arada aşağıda Banban ne yapıyorsun? Yatıyorsun mu gene ya? Ya sen bu ekibin kralısın. Sen bu ekibi kurdun. En güçlü sensin. En tehlikeli sensin. Yatıyorsun orada. Tembellik yapma ya. Benim burada yumurta vermekten affedersin ama bir yerlerim çatladı yani. <laughs> Bir yerlerim çatladı artık. Sen ne yapıyorsun? Rainbow kılıklı Jumbo galiba bu da. Oo bilik. Pisicikler, pisicikler, pisicikler. Bu Opil A kendisinin tavuk değil de kuş olduğunu iddia ediyor. Madem kuş, buradan uçabiliyor mu? Ana uçuyor. <laughs> Opil A kuş. Evet, tescillendi, onaylandı, patilendi. Ana mavi rainbow ne alaka? <laughs> Şimdi sırada pisicikler Jumbo Josh. Ama bu bir tık mavi Rainbow'un yeşil versiyonu gibi oldu. Bu nasıl Jumbo? Bunun devasa kocaman olması gerekmiyor mu? Asansör, asansör yok mu? Bana asansör lazım. Burası ne? Salıncak. Bu olmaz. Salıncak olmaz. Salıncak olmaz. Kayık, kayık olmaz. Ağaç, asansör yok mu? Asansör. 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 Kaptan Fiddles, senin kafan nerede lan?
Ha, kafası kendiymiş. Asansör, asansör. Baba, bana asansör sallamayı öğret. Hey evlat, sakin ol. Önce bol bol yemek ye, benim gibi güçlü ol. Ve tek elinle asansörü salla. Olmaz baba. Asansörü sallamam gerek. Asansör. <laughs> Evet pisicikler, bu da asansör manyağı Jumbo Josh'ın roleplay'iydi. Şimdi sırada <laughs> benim en sevdiğim karakter. Oga, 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 buga, buga. Oga. Oh, oga, ago, ago, bago. Oga, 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 buga, go, oba. Oga, oga, buga, buga. Salyalı lo. Salyalı, wow, salyalı. <laughs> Oga, buga, ogu, ogu, ogu. Park, park, salıngaç, Oga, buga. <laughs> <laughs> Abi konuşamamak ne zormuş ya, kendini ifade edememek. Ha. Oga buga. <laughs> Evet pisicikler, bu arada benim en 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 sevdiğim, en eğlendiğim Ben karakteri Kaptan Fiddles, net yani. Hem bir de aşık olduğum var, o ayrı. O duygusal bir bağ var, o ayrı. Şimdi sırada çok sevimli bir karakter var pisicikler. Hey hey çocuk, buraya gel. Sarılayım sana. İşte böyle çocukları kandırıyorum. Onları yiyorum. Sevimli taklidi yaparak. <laughs> Hey, bana sarılmak isteyen çocuk yok mu? Bak, 6 tane kolum var. Tanrı'dan bir tane gözümü almasını, onun yerine 4 tane daha kol vermesini istedim. Çünkü sizlere daha rahat yakalayabilmek için. Evet pisicikler, şu an tam olarak bu karakterin RP'sini, yani daha iyisi olamaz. Bu karakter tam o karakter. Banban ekibinde kendini sevimli gösterip insanları yanına çekip onları gam gam yapıyor. Gerçi bu pisçik olduğu için ham nam nam yapıyor. Evet, yanımdan bir rainbow geçti. Hey! Salyalı! Ne, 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 ne. Hadi şimdi pisicikler şey yapalım. Bir RP daha yapalım. Bu okulun çalışanıyım ben. Girişteyim. Aha şurada çocukların kaydıyla falan uğraşıyorum. Şuraya bir oturabilirsem. Aa, evet. Evet. Lütfen sıraya. Canavarlar şuraya. İnsanlar şuraya. Bu okulda canavarlar ve insanlar beraber aynı çatı altında okuyabilirler. Yaşayabilirler. Bunu kanıtlayacak bu okul. Ama sizleri biraz bekleteceğim şey. Bilgisayar çok geç açılıyor da. Şöyle 1-2 güne <laughs> kadar anca açılır. Ben de kayıt işlemlerini hallederim. <laughs> Oo, pisicikler. İşte Ban Ban ekibinin en tehlikelisi. Bu ekibi kuran. Çünkü kendi adı Ban Ban. Chapter 2'de var ya, bize neler yapacak çok merak ediyorum. Şş, oga buga! Fazla ayak altında dolaşma. Pisicikler, bu tüm ekibe yön veriyor. Emir veriyor. Yani bence ekibin başkanı bu. Ekibin reisi, ekibin kralı bu. O ne lan? Opila, aa! Senin rakam yerine yumurta vermen gerekmiyor mu?
Bu arada bizim meka yok artık. Artık ne kadar tehlikeliyse pisicikler Banban onun mekanını kapatmışlar. Bakın içeri girilmiyor. Demek ki Chapter 2'de bu mor kapı Banban'ın mekanı. Okey. Bıktım vallahi her gün yumurta yumurta vermekten pisicikler. Bundan sonra Opil A kuşu olarak matematiği bilmeyenlere, matematiği sevmeyenlere rakam veriyorum, sayı veriyorum. Onlara matematiği sevdireceğim. Yumurta yok, rakam var. Hadi bakayım. Evet pisiciklerim, Ban Ban roleplay kaldığı yerden devam ediyor. Sen hala bu videoya like atmadın. Miyav. Beni miyavlatmayın, bak şu videoya hemen like atın. <laughs> Pisicikler, hemen bizimkilerin yanına gidelim. Ben Opil A'yı buldum. Buradaki Opil A biraz daha gerçekçi olmuş. Bakın şöyle göstereyim hemen. Abi gözlere bak. Yürüme animasyonu. Ya birebir aynı, şu an ben Opil A'yım. Sen de Opil B ol. Sen Opil C. Sen Opil D. Uhu. Yalnız benim burnum neden kardan adamın burnuna takılmış bir havuç gibi? Onu pek anlamadım. Bu havucu kim taktı? Ulan bu havucu kim taktı? Hadi bu sefer yumurtamı verin ha. Hiçbirinizi yemeyeceğim. Bak söz veriyorum. Hiçbirinize bulaşmayacağım. Yeter ki benim yumurtamı verin. Hadi. Aa. Aa. Opil A. <laughs> Vermiyorlar yumurtamı. İlla beni zalim bir kuş yapacaklar. Gelin buraya, mekanıma gelin. Hepinizi aşağıya atacağım. <laughs> Pisicikler, yeni bir karakter daha buldum. Stinger Flynn, yani sevimli görünen ahtapot. Ay. Bu ne lan? Bir dakika. <laughs> Oğlum bu ne lan? Yürüme animasyonuna bak. Sanki heykel yürüyor gibi. <laughs> Çok kötü, çok çok kötü. Daha deminki Opila'ya bak, bir de şu anki Stinger Flynn'e bak. Doğru demişimdir umarım adını. Bu arada burada Boxy Bo var. Kissy Missy. Eski My Love. Şu an yeni My Love'ım. Hem Bambenellam. Sen bana yüz vermedin, gittin Huggy Wuggy'ye yüz verdin. Ben de sana pati vermiyorum. Seni de unutamıyorum. Artık Chapter 3'te ne olacak bilmiyorum kisimisi. Banbanella. <laughs> Roleplay yapacağım. Bambaşka bir Roblox oyununa pati attım pisicikler. İşte ya aradığım şey burada pisicik. Daha demin ki Jumbo Josh beni hiç kesmemişti. Yani hiç olmamıştı. Ufacık bir şeydi. Bir de şu karşımdakine bakın ha. Ah, asansör yok mu? <laughs> Asansör. <laughs> Evet, tam bir asansör manyağı Jumbo Josh. Abi Jumbo Josh budur ya. Cüsseli, kocaman, devasa bir şey. Ağzı biraz fazla büyük. Ya bir tırstım. <laughs> La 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 la. Oh. Ti ti ti. <laughs> Oh. <laughs> Bir daha. <laughs> Kafam betona gömüldü. Betonu sallıyorum asansör yerine. <laughs> Hop. <laughs> Ayaklara bakın. Evet pisicikler, bu ayak kaç numara yorumlara yaz. Ben tahmin ediyorum. Şurası şöyle 40, 80, 120, 160 numara vardır. <laughs> Evet. Ay gözüm ağrıdı pisicikler, hemen ufak bir şey olayım. Ne varmış burada? Benim en sevdiğim Kaptan Fiddles'ım var. Oga buga buga. Oga buga. He. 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 U. Ha. I. U. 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 A. A. U. E. U. E. E. Ah bir de anlasam Kaptan Fiddles ne dediğini. Bir anlayabilsem. Ah. O. O. Oga buga buga. Go bugu. Yok yok o yok olmuyor, anlaşamıyorum. Ben en iyisi bir de Opil A olayım. Aa bu mor mu? Aa mor Opil A. Oo kanatlarımız falan da var. Bakın hareket ediyor yürürken. Evet, değişmeyen tek şey burnumuz gene kardan adamın havucu gibi pisicik. Hayır, hangi kardan adamdan çaldınız? Kardan adama yazık ya. Şimdi diyordur benim havucum nerede? Burnum nerede? Ay nefes alamaz o yüzden diyorum. <laughs> Pisicikler, bildiğiniz gibi Opila bir flamingo kuşu. Papağanları bilir misin Opila? Onlarla aranız nasıl? Mesela papağanlarla flamingolar iyi geçiniyor mu? Papağanla alakalı aklımda bir hikaye var yaşadığım pisicikler, size hemen anlatayım. Bir gün çatıdayım, tamam mı? Sahibe kızmışım, oturuyorum, hava soğuk. Ula yanıma bir kuş kondu, bir baktım renkli mekli güzel bir şey, dedim sen nesin? Türün ne? Dedi ben papağanım. Aa dedim. Papağan kardeş, aklıma bir soru geldi, sorabilir miyim dedim. Sor dedi. Giden için mi daha zordur yoksa kalan için mi dedim. Ama bak bir şey anlatıyorum burada Jumbo. Yani pisicikler şunu demeye çalıştım. Hani gidene mi daha zor, kalana mı daha zor? Anlamayanlar için şöyle söyleyeyim. Mesela uzak bir yere gideceksiniz, evden ayrılacaksınız, sahibi göremeyeceksiniz ya. Siz gittiğiniz için size mi daha zor yoksa evde kalan sahibe mi daha zor? Yani daha ne kadar ne anlatabilirim? Papağan da ne desin? Gidene mi daha çok zor, kalana mı daha çok zor dedi. Hani papağan ya, dediğimi tekrar etti. İçine ettim hikayenin ya. Bir komikliği de kalmadı ya. Neyse ben gideyim de bari üzümlü kekime dönüşeyim. Onu göremedim. Chapter 2'de buluşacağız değil mi? Bandalenam. Sana banmak istiyorum. <laughs> Çok tatlısın sen. Gaffur, senin üzerin ne kokuyor? He? Hangi oyuncağın kokusu bu? Hı? Söyle bakayım hangi oyuncağın? Ne kisimisisi ya? Ben kisimisi falan görmedim. Ben kisimisi mi dedim? Hı? Panikten hemen de itiraf ettin. Hı? Hı?
<laughs> Dönme arkanı bana be. Dönme.
Ya Kissy Missy ya ben.
Daha seni görmeden trip atmaya başladın ya. Daha bir chapter 2 çıksın, bir seni göreyim, bir tanışak yahu. Ben Elem. Hadi gel bir şeyler yapalım. Hadi.
Olmaz. Olmaz.
Neden?
Chapter 2'de buluşmadan olmaz.
Niye, haram mı? <laughs> Chapter 2'den önce buluşmak haram mı?
Ay olmaz diyorum. Gidiyorum ben.
Ay dur dur gitme.
Bye bye.
<laughs> Ya bu ne? Bambanelam yerine Banban geldi. Şeytan! Bambanelam'dan uzaktır, onun beynini kurcalama. Gel seninle bir gezintiye çıkalım şeytan efendi. Burada başka oda yok mu ya piyasacık? Oy! Anam buradaki bilgisayarlar bir tık daha teknolojik gibi geldi bana. <laughs> Bu ne lan, Atari gibi. <laughs> Ney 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 ney. Oo, park. Salıngaç, salıngaç. <laughs> Yarısı içine girdi. Şu an çimenlerin içinde bacakları. Lan çık. Oğlum çık lan. Lan. Ana kaldım burada. Hey. Pisicikler burada kaldım. Bana yardım eder misin? He? İnsanoğlu bir kere yardım et be. <laughs> Evet pisicikler, gördüğünüz gibi artık Banban salıncak adam oldu. Salıncak yaratığı, salıncak canavarı, salıncak oyuncağı, artık her neyse o salıncakla bütünleşti, özdeşleşti. <laughs> Harbiden Banban'a bakınca aklıma benim niye salıncak geliyor lan? Çok benziyor o. Acaba önceki hayatında salıncak mıydı? Ha? <laughs> Evet pisiciklerim, güldük mü? Eğlendik mi? Saçmaladık mı? Boş yaptık mı? Her şey yaptık. Roleplay yaptık, RP yaptık. Ben aşırı eğlendim. Umarım sen de eğlenmişsindir. Eğlendiğini belli etmek istiyorsan bu videoya like at, yorum yap. Yarın da pisicikler. Evet, şu an tüylerim bir tık diken diken oldu. Güldük, eğlendik ama yarın bayağı korkacağız. Penceredeki adamın ikinci oyunu çıkmış. Umarım gene 5 dakika içinde saklanmaya gerek kalmaz, ne bileyim. Pisicikler, çok korkuyorum. Takipte kal, bildirimleri aç. Yarınki penceredeki adam videosuna görüşmek üzere. Baba. Ha, bu arada pisicikler özür dilerim, unuttum. Hayırlı kandiller hepinize. Bay bay.